Arkadaşlar hepiniz Uras Motovlog kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır söylediğim eğitim videolarından başlangıcını çekiyorum. İnşallah güzel bir seri olarak devam edeceğiz. Bugün sizlere vitesli motosiklet nasıl kullanılır bundan kısaca bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, ben profesyonel motosiklet eğitmeni vesaire değilim. Sadece e, uzun bir süredir, yani kendime göre uzun bir süredir motosiklet kullanıyorum. Yeni başlayan arkadaşlara da bilgilendirme olma maksadıyla, yani bilgilendirme olsun diye bir video çekmeye karar verdim. Vitesli motosikleti nasıl kullanıyoruz? Motosikletin üzerindeki parçalar ne işe yarıyor? Bu motosikleti kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar gibi şeylere değinmeye çalışacağım. Bir temel bir başlangıç videosu olarak düşünebilirsiniz. Bunun devamında yine eğitim videoları gelecek. Bunları da bir oynatma listesi şeklinde hazırlayacağım. Oradan da tekrardan takibini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla her şeyi iletmeye çalışacağım, paylaşmaya çalışacağım. İnşallah birilerine faydası olur diye ümit ediyorum. Şimdi videoya giriş yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar videolar çok çok fazla izleniyor. Bundan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Ben beklediğimden güzel bir dönüş alıyorum. Olumlu bir sürü yorum var. Hani kanalın büyüyeceği ile ilgili ve faydalı olduğu ile ilgili çok güzel yorumlarınız var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Fakat işte kanalın büyümesi için bir de abone olmanız lazım. En büyük sıkıntıyı onlarda yaşıyoruz. on iki bin, on üç bin izlenen videolarımız var. on üç bin kişiye hitap etmişiz, izlemiş, bir şekilde o videodan fayda almış. Fakat şu an itibariyle yaklaşık yanlış bilmiyorsam iki yüz yirmi civarında bir abone sayımız var. Abone sayımızın düşük olması birazcık motivasyonumuzu düşürüyor. Ama yine beklediğimden güzel gidiyor. Konuda sizlere güveniyorum. Videonun başında hemen tekrardan hatırlatmak istedim. Abone olursanız kendi açımdan çok daha teşvik edici olacağından daha güzel videolar daha hızlı bir şekilde gelecektir diye ümit ediyorum. O yüzden şimdiden abone olduysanız çok çok teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar motosiklete başlamak için adımınızı attınız. İşte motosikletinizi aldınız ama işte nasıl kullanacağı konusunda tereddüt eden veya pratik eksiği olan arkadaşlarım var. Bu seriyi onlar için çekmeyi planlıyorum. Birçok arkadaşa denk geldim. Motosikleti alıyor, kendi kullanmadan başkasına kullandırıp bir şekilde evine kadar getiriyor. Ondan sonra işte kendisi motosikleti kullanmaya, öğrenmeye çalışıyor. İşte bu süreç zarfında da bayağı e, kaza yapan ve motosikletten soğuyan, işte bir şekilde zarar gören birçok kişi tanıdım e, ve çevremde görüyorum. Bundan dolayı bu işin biraz daha bilgili yapılması gerektiği taraftarıyım. O yüzden bu tarz videoları izlerseniz, yani sadece bende değil birçok kanalda bu şekilde videolar mevcut. Açın bakın, eksiklerinizi görün, neyi nerede yanlış yapıyorsunuz, onlara daha çok odaklanırsanız ve şu anda da geldik mesela kapalı bir alandayız. Kapalı bir alanda kendinizi geliştirirseniz hem kendinize hem de başkasına zarar vermeden bu makineyi nasıl kullanabileceğinizi daha net öğrenebilirsiniz. Şimdi öncelikle motosikleti kullanmak için motosikletin üzerindeki donanımlar neler ve hangi parça ne işe yarıyor onlardan bahsedelim isterseniz. Öncelikle buradan başlayalım. Şimdi motosiklete bindiniz. Motosiklete öncelikle soldan biniyoruz çünkü gördüğünüz gibi ayaklık açıkken sol tarafa doğru yatık duruyor. Bu taraftan binmesi daha kolay. Öbür taraftan binerken daha çok zorlanacaksınız ve motosikletin dengesini bozup devrilme ihtimaliniz daha fazla. O yüzden öncelikle soldan binmeyi bir kere öğrenmeniz gerekiyor. Sonrasında motosikleti dengeye alıyorsunuz bir ayağınızla birlikte.
Hemen alarmını susturalım ve ayaklarınızı kapatıyorsunuz. Şimdi hangi parça ne işe yarıyor? Öncelikle onlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar motosikletin gidonunu, evet motosikletin gidonunu tuttunuz. Ayaklarınız yerde bu şekilde bekliyorsunuz. Şu sağ elimizin altında bulunan yer gaz kolumuz arkadaşlar. Buradan gaz verdiğiniz sürece motosiklet devirlenecek ve hızlanacaktır. Hemen önündeki manet ön fren arkadaşlar. Buna bastığımız zaman motosikletin önündeki freni sıkmış oluyorsunuz. Bu debriyajımız vites geçişini yapmak ve motosikleti kaldırıp hareket ettirmek için kullanacağımız manet. Hemen sol pegin altında bir tane vites pedalımız var. Bunu görüyorsunuz. Bir bu sırada ekrana koyacağım zaten. Aşağı doğru bastırdığınız zaman birinci vitese geçiyor. Bir üzerinde boş var. Yukarı doğru kaldırmaya devam ettiğinizde motosikletinizin modeline göre iki, üç, dört, beş veya altıncı vites varsa motorunuzda altıncı vitese kadar yükseltebiliyorsunuz. Şimdi burada e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Daha önce araba kullanmış ve sonrasında motosiklete geçmek isteyen birisi bu konuda çok fazla zorlanıyor. Daha doğrusu garip geliyor diyebilirim. Yani zorlanma değil de ilk başta garip geliyor. Çünkü e, araçlarda biliyorsunuz sıralı şanzıman yok. Normal şanzıman hani diye tabir ettiğimiz bir şanzıman var. Ne demeye çalışıyorum? Birinci vitese attınız, ikinci vitese attınız, hızlandınız, üçüncü vitese attınız. Sonra önünüze bir engel geldi, duracaksınız. Üçüncü vitesten boşa çekip, yani boş vitese atıp aracınızı sadece frenle durma imkanınız var. Sonrasında işte üçten direkt bire geçip tekrardan e, hızınıza göre ilerleme imkanınız var. Ama motosiklette böyle bir şey yok arkadaşlar. Üçüncü vitesten birinci vitese gelebilmeniz için öncelikle üçten ikiye, ondan sonrasında da bire gelmeniz lazım. Örnek veriyorum, beşinci vitesle gidiyorsunuz. beşinci vitesle giderken yavaşladınız. Önünüze biri çıktı veya ışığa durdunuz. beş, dört, üç, iki, bir şeklinde inmeniz lazım. Ha, bu şu demek değil, kesinlikle durana kadar birinci vitese ineceksiniz demek değil. Ama en sonu dursanız bile, örnek veriyorum, üçüncü viteste durdunuz. Debriyajı çektiniz, frene bastınız, durdunuz. Motosikletinizi üçüncü viteste tekrardan kalkış yapabilmek için ne yapmanız gerekiyor? En aşağı, yani birinci vitese kadar pedala bastırıp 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 birinci vitese gelmeniz gerekiyor. Direkt üçten bire gelemiyorsunuz. Vitesin mantığını anlatabilmişimdir diye umuyorum. Hemen sağ tarafa geliyoruz. Sağ taraftaki pegimizin altında da arka frenimiz var arkadaşlar. Şimdi arka fren ve ön frenin kullanımı ile ilgili ekstradan bir video çekeceğim. Ama nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda öncelikle hani motosiklete yeni başlayan biri için şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, motosikleti genel manayla durduran şey ön frendir. Yani ön freni ağırlıklı olarak kullanmamız gerekiyor ama A B S yoksa motorunuzda ve fren yapmasını bilmiyorsanız freni sert çektiğiniz zaman, şu maneti sert çektiğiniz zaman ön fren ön tekeri kilitliyor ve yüzde doksan oranında yere yapışıyorsunuz, yere düşüyorsunuz. Ve motosiklet çok tehlikeli alet, işte şeytan işi, bu nasıl bir şey gibi gibi söylemler oluyor. İşte bunun önüne geçmek için nasıl fren yapılıyor? Ee, önce onu öğrenmeniz lazım. O başka bir videonun konusu ama yeri gelmişken değinmek istedim. Şimdi motosikletimizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada göstergelerimiz var. Çoğu motosiklette boş göstergesi var. Boş göstergesi olmayan bir motosiklet belki çok eski motosikletlerde vardır ama sanırsam onlarda da var. Benim görmediğim öyle boş göstergesi olmayan bir motosiklet yok. N şeklinde yazıyor.
boş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle motosikletimizin key switch'ini açıyoruz. Bakın şurada kırmızı. Video sesi gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Şu an gürültülü bir ortamdayım. Bunu açtığınız zaman motosikletiniz enjeksiyon sistemini çalıştırmaya başlıyor ve elektrik sistemini devreye sokuyor. Açtığınız zaman ufak bir ses duyarsınız. Şu an gelir mi bilmiyorum ama tekrardan açacağım. Yani muhtemelen duyamadınız, ben zor duydum. Ama bunu açmadığınız sürece motosikletiniz çalışmayacaktır. Ve ayaklık açıkken de bazı motosikletler çalışmıyor. Hemen şöyle göstereyim. Ayaklık açık ve vitesteyken daha doğrusu. Şimdi motosikletimi vitese alıyorum. Motosikleti birinci vitese aldım ve ayaklığım açık. Şu anda ayaklığım açıkken bassam da gördüğünüz gibi marş almıyor. Bu motosikletin kendi özelliği. Şurada görüyorsunuz zaten. Yan ayaklık açık uyarısı veriyor. Yan ayaklığı da kaldırdığınız zaman motosikletiniz viteste olduğu için bu motosikletin kendi özelliği yine de çalıştırmıyor. Ne yapmanız lazım? Motosiklet eğer viteste ise debriyaj manetini çekip ondan sonra marş yapmanız gerekiyor. Ama en sağlıklı olanı başlangıç için bilmeniz gereken, motosikleti çalıştırmak için ne yapıyoruz? Önce vitesi boşa alıyoruz. Tekrar gösterelim. Motosikletimiz viteste ve park ettik, geldik. Motosikletin üstüne çıktık. Motosikleti dengeye aldık. Yan ayaklığımızı kaldırdık. Hemen birinci vitesin üstünden çekiyoruz ve vitesimizi boşa alıyoruz. Vitesi boşa aldıktan sonra marşımıza basıyoruz arkadaşlar. Kill switch'imizi açıyoruz ve marşımıza basıyoruz. Evet, motosikletimiz çalıştı. Artık e, gitmeye hazırız. Nasıl yapıyoruz? Debriyajı çektik ve bırakmıyoruz. Motosikletimizi birinci vitese aldık arkadaşlar. Birinci vitesteyiz. Hala elimiz debriyajda. Debriyajı yavaş yavaş bırakacağız. Motosikletin bir kavrama noktası var. Bu kavrama noktasını önce öğrenmeniz gerekiyor. Güçlü motosikletler gaz vermeseniz dahi sadece debriyajı bıraktığınız zaman gidecektir. E, bunda da muhtemelen şu anda debriyajı bıraktığımız zaman şu şekilde gördüğünüz gibi motosiklet hareket etmeye başlıyor. Ama siz yine de biraz da gazla destekleyebilirsiniz. Bu kavrama noktasını öncelikle öğrenmeniz lazım. E, motosikletinizi stop ettirmeden e, kaldırmak için bu kavrama noktasına biraz çalışın. Şöyle yavaş yavaş bıraktığınız zaman gördüğünüz gibi motosiklet kavramaya başlıyor ve hareket etmeye başlıyor. Siz de tam o hareket ettiği sırada çok az bir şekilde gaz verirseniz motosikleti kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi burada yine önemli detaylardan bir tanesi, iki ayağımız birden yerde motosiklet kalkana kadar. Ama motosikleti kaldırdıktan hemen sonra birazcık hızlanınca artık ayaklarımızı yerden çekmek zorundayız. Daha doğrusu çekerseniz daha güvenli olur. Ben görüyorum bazı arkadaşlar, yani kuryeler daha ziyade bunu yapıyor skuterla vesaire. Tecrübesiz olduklarından, korktuklarından mı yapıyor bilmiyorum ama yani otuz kilometrelere kadar hala ayakları yerde şu şekilde, hani çocuk yürütecine biner gibi motosiklet sürüyorlar. Buna hiç gerek yok. Motosiklet birazcık devrini alıp hızlandıktan sonra zaten doğası gereği, yani fizik kuralları gereği dengede duruyor. Ayağınızı sağa sola çekmenize gerek yok. Evet, motosikleti birinci vitese aldık ve motosikletin kavrama noktası gelince biraz da gaz verdik.
Hemen sağ ayağımızı frenin üzerine koyduk. Yavaşça gidiyoruz. Bunu alıştıracaksınız arkadaşlar kendinize. Birazdan ikinci vites atmayı vesaire de göstereceğim. Durmak için de ne yapıyorsunuz? Debriyajı çekiyorsunuz, frene basıyorsunuz ve duruyorsunuz. Vites en son uğraşacağınız şey olsun başlangıç için. Ne yaptık? Motosikletimizi kaldırdık. Dururken de öncelikle debriyajı çektik veya yavaşladık. Durmaya yakın debriyajı çektik. Debriyaj manetini çektik. Ondan sonra tamamen frene basarak elimiz debriyajda sıkılı bir şekilde durduk ve frenle durduk. Sol ayağımız yerde. Duruş bu arkadaşlar. Sol ayak yerde, sağ ayak arka frende. Vitesi attık. Tekrardan örnek veriyorum, bir ışıklarda durduk. Kalkmak için hazırız. Işık yandı. Hazırlığımızı yaptık. Debriyajı biraz kaldırdık. Birazcık da gaz verdik. Hareket ettikten sonra artık o saatten sonra ayaklarımızı yerden kaldırabiliriz. Gördüğünüz gibi giderken ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Tekrardan duracaksınız. Durmak için yavaşladınız, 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 yavaşladınız. Artık durmaya yakın debriyajı çekiyorsunuz. Duruyorsunuz ve sol ayağınızı yere koyarak motosikletinizi durduruyorsunuz. Motosikleti kaldırmak bu kadar basit. Motosikleti kullanmanın temel prensibi bu. Vitesli motosiklet bu şekilde kullanılıyor. Şimdi bir de giderken vites yükseltmeyi ve vites düşürtmekten bahsedelim. Şimdi motosikletimizi kaldırdık. Sağ ayağımız frende. Gidiyoruz. Vites yükselteceğiz. Debriyaja bastık. Ayağımızı yukarı çektik. Yani ikinci vitese attık. Artık debriyajı biraz daha az öncekine göre rahat bırakarak devam edebiliyoruz. Veya önümüze bir engel çıktı. Birinci vitese tekrardan düşeceğiz. Debriyajı çektik. Hafif gaz vererek aşağıya doğru bastırdık. Şöyle birinci vitese. Ondan sonra tekrardan kavramayı yaptık. Ve birinci vitesteyiz. Tekrar ediyorum. Yükselteceğiz. Debriyajı çek. Vitesi yukarı at. İkinci vitese at. De, biraz gaz ver. Debriyajdan ayağını çek. Düşüreceğiniz zaman ne yapıyorsunuz tekrardan? Debriyaja bastınız. Hafif gaz vererek birinci vitese attınız ve tekrardan vitesi düşürdünüz. Motosikleti kullanmak bu şekilde arkadaşlar. Bunu fazlasıyla kapalı alanda yaparak kendinizi geliştireceksiniz. Artık istop ettirmeyecek, dengenizi bozmayacak şekilde çok rahat bir şekilde kaldırmaya başladığınız zaman bunun bir sonraki aşaması olan trafikte motosiklet, yani az yoğun bir trafikte motosiklet, tabii ehliyetiniz varsa <laughs> az yoğun bir trafikte motosiklet kullanmaya başlayabilirsiniz. Genel olarak vitesli motosikleti kullanmak bu şekilde. Bununla ilgili devamında videolar gelecek. İşte freni nasıl yapacağız, vites değiştirirken dikkat etmemiz gereken şeyler neler gibi konulara değineceğiz diğer videolarda. Sadece bugün vitesli motosiklet nasıl kullanılır ondan bahsettik.
Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, umarım faydalı olmuştur. Sizler de videonun başında söylediğim gibi lütfen motosikleti kullanmak için bir tecrübeniz yoksa kapalı alanda başlayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kimsenin canını tehlikeye atacağınız bir şey yok. Dediğim hususlara dikkat ederek motosikleti kaldırın, durdurun, kaldırın, durdurun, kaldırın, durdurun. Ne zamana kadar? Ta ki bu artık sizin için bir meleke haline gelene kadar, yani bir yetenek haline gelene kadar ne yapacaksınız? Alışkanlık haline getirdikten sonra bir üst seviyeye geçeceksiniz. Öncelik motosikleti kaldırmak ve durdurmak. Sonrasındaki eğitimlere de devam edebilirsiniz. Dediğim gibi motosiklete başlangıcı bu şekilde yapacaksınız. Vitesli motosiklet bu şekilde kullanılıyor. Vites bu şekilde yükseliyor. Bunun üçüncü beşinci vitesin hiçbir farkı yok. Hızlandıkça yukarı doğru debriyajı çekip yukarı doğru vitesi arttırıyorsunuz. Yavaşlamak istediğinizde debriyajı tekrardan çekiyorsunuz. Aşağı doğru pedala basarak vitesinizi düşürüyorsunuz. Ee, benim söyleyeceklerim ilk motosiklet videomuz için, daha doğrusu ilk eğitim videosu için bu kadar. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen aşağıda yorumlarda bizlere iletin. Daha aklınıza yatmayan, sormak istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Ben yorumları yakinen takip ediyorum. Birçok arkadaş da hani birbirlerini destekleyecek şekilde yine yorumlara cevap veriyorlar. Yine birçok arkadaş da yorumlara bakıyor ve birbirlerine yardımcı oluyorlar. Bu konudan da çok mutluyum. Ama hatırlatmak istiyorum. Videonun başında da söyledim. Lütfen abone olun ve kanalı takip edin. Sizler abone olup takip ettikçe bizlerin de, daha doğrusu benim de e, şevkim artıyor ve daha güzel videolar çekmek için daha çok çabalıyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.